Pandemi, küresel kutuplaşma ve adım adım yaklaşan üçüncü Dünya Savaşı. Dünya yirmi birinci yüzyılda yirminci yüzyıl dünyasından çok daha farklı şekilleniyor. Soru şu, önce pandemi ve sonrasında patlak veren bölgesel savaşlar kimin işine yarıyor? Elbette dünyanın güçlü oyuncuları küresel şirketleri. Dünya Bankası verilerine göre dünya nüfusunun yaklaşık yarısı günde iki doların altında, beşte biri ise günde bir doların altında gelirle yaşamak zorunda. Anlayacağınız dünya nüfusunun yarısı insanca yaşama olanağından yoksun halde. Dünyanın yarısı kaybederken sadece sekiz on kişilik şirketokrasi sınıfı kazanıyor. İngiliz Sivil Toplum Kuruluşu Oxfam tarafından yayınlanan eşitsizlik raporuna göre dünyadaki en zengin beş ismin serveti saatte on dört milyon dolar artıyor. Oxfam'ın raporuna göre dünyadaki en zengin beş isim Elon Musk, Bernard Arnault, Jeff Bezos, Larry Ellison ve Mark Zuckerberg. Rapora göre yine bu beş isim servetini iki bin yirmiden bu yana iki kat artırdı. beş milyar insansa bu dönemde yoksullaştı. beş ismin toplam serveti iki bin yirmiden bu yana dört yüz altmış dört milyar dolar artışla sekiz yüz altmış dokuz milyar dolara ulaştı. Bu üç yılda tam iki kat yükselişe işaret ediyor. Oxfam gelir durumunda bu adaletsizliğe karşıysa servet vergisini öneriyor. Zenginlere yönelik uygulanacak bir servet vergisinin yılda bir virgül sekiz trilyon dolar gelir sağlayacağı öngörülüyor. Açıkça görülüyor ki milyarlarca insan salgın, enflasyon ve savaşın ekonomik faturasını omuzlarken kazanan milyarderler oluyor. Küresel şirketlerin tekelindeki bu kontrolsüz güç dünyayı yönetiyor.